Merhaba Akrep Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Akrep olanlar, Nisan iki bin yirmi bir yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced değeri hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Hala YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve özellikle Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan beni takip edebilirsiniz ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi alabilirsiniz. Geliyoruz Nisan ayına. üç Nisan'da Merkür'ün Koç burcuna geçişiyle bu aya başlıyoruz ve burada bir yeniliği de tetikleyecek adeta iletişim, düşünce, kafa yapımız, zihin yapımız ve hayattaki uğraşlarımız bir anda buraya kayacak ve burada bir yenilik gerçekleşecek. Bu alan sizin altıncı ev konularınız, iş hayatınız, iş ortamınızdaki arkadaşlar, günlük iş yükümüzdür, sorumluluklarımızdır. Beden sağlığımızı da ifade eder. Bu konularla ilgili bir yeniliğiniz var. yirmi iki derecede gerçekleşecek ve Revati takımı yıldızında. Nakşatrası Revati aslında çok refah, huzur, konfor, güzel etkilerle dolu ama bu ayın e, özellikle ilk partında, ilk e, dokuz Nisan ve civarı günlerde Mars'ın Neptün'le bir karesi olacak. Ve bu kare açı adeta bu yeniyi de bir şekilde etkileyecek. Çünkü Revati Nakşatrası dördüncü badasında gerçekleştiği için. Fazlaca yanılgıların içerisinde olduğu, fazlaca bizim özellikle istediğimiz, uğraş verdiğimiz o konularda çok fazla gerçekçi olamayacağımız etkilerle dolu. Bunlar neler? altıncı ev konuları, özellikle iş yükünüzü, iş ortamınızdaki arkadaşlarla ilgili gündemler ya da onlarla ilgili her ne ise e, hali hazırda var olan süreciniz. Burada onların sözüne inanmak ya da onların e, sizin nezdinizde söylediği telkinlerin doğruluğu. Burada çok fazla kandırılma etkileriyle dolu, aldanma, yanılma, e, adeta enerjinizde bir düşüş, hayal kırıklığı. Bunlar da özellikle iş ortamınızdaki insanlar. Belki iş ve kariyer hayatı ile ilgili böyle bir konum size vaat edildi ya da istenildi ya da bir şekilde hani böyle bir gündem oluştu ve bununla ilgili bir yenilik yapmak istiyorsunuz on iki Nisan ve civarı günlerde. İşte yapacağınız bu yeniliğin çok uzun vadede, uzun soluklu olma eğilimi yok. Ve bununla birlikte sadece iş hayatı değil, sağlıkla ilgili gündemlerdir. Burada özellikle bir tedaviye başlamak ya da bu konularla ilgili yapacağınız yenilik çok istikrarlı ve uzun vadede olmama eğilimi çok yüksek. Çünkü dediğim gibi bu bir hayal kırıklığı, gerçekte gerçekleşmesi çok muhtemel olmayan işlerin peşinden koşmak ki dördüncü badasında olduğu için fazlaca istikrarsız enerjilerin içerisinde olduğu bir etkiyi oluşturuyor. İş hayatında, iş arkadaşlarınızda, sağlığınızda bu konulara çok dikkat edin ve on iki Nisan civarı günlerde kimsenin sözüne ya da telkinlerine güvenmeden daha kendi kararlarınızı alarak hareket etmek size çok daha fayda sağlayacaktır. Sonrasında on dört Nisan ve on dokuz Nisan'da Boğa burcunda bir gezegen yoğunluğu olacak. Venüs, Merkür, Güneş adeta burayı bir yoğunlaştıracak. Bu da sizin özellikle ortaklıklarınız ve evliliğinizi ifade eden bir ev. Burada özellikle Eğer böyle iş hayatı ile ilgili o stres ve sorumluluk ve zorluk ya da sizi böyle hayal kırıklığına uğratan o konu, biraz evde huzur bulmakla adeta o uzaklaşıyorsunuz o konulardan anlamına geliyor. Özellikle evli bireyler için. Eğer bekar bireyler için de yine iş ilişkileri ya da e, gönül ilişkileri, daha doğrusu gönül ilişkileri konusunda e, bu huzuru yakalayacağı bir etki oluşturuyor. Çünkü Venüs, Merkür ve Güneş burada zaten üçü de keyifli, güzel gezegenler. Daha böyle insanlarla iletişim ve ilişki konusunda evde özellikle daha e, yedinci ev daha çok e, bireyin gönül ilişkisi içerisinde olduğu ya da evli olduğu bireyi ifade eder. Yani diğer kişidir, birebir iletişimde olduğu. Burada biraz huzuru yakalayacağınız anlamına geliyor ve bununla birlikte Boğa burcunda Venüs yüceldiği için, çok verimli çalıştığı için böyle keyifli ve huzurlu hissetmekle birlikte bu alanlarda böyle birey, ruhsal tatmini de yaşama eğilimini yüksek kılan bir gösterge. Sonrasında yirmi üç Nisan'da Mars Yengeç burcuna geçecek. Bu ayın başındaki Mars'ın Neptün'le bu karesi. Bu karesinin bu akıda gerçekleşiyor. beşinci ev ve sekizinci ev akınızda daha çok yanılgıların yoğun olduğu akı burası. Burası da özellikle böyle daha çok dava süreçleri, bu konularla ilgili mücadele, bankalar ve e, vergiler, borçlar, alacak verecek konuları, öyle söyleyeyim. Burada da bir yanılgı söz konusu. İş hayatında özellikle bir alacak verecek gündeminiz var ise, birine borç verdiyseniz ya da alacaksanız bu konulara da dikkat etmenizi öneriyorum. Ta ki yirmi üç Nisan'a kadar, sonrasında Mars Yengeç Burcu'na bir sonraki eve geçeceği için bu yanılgı ve bu kare açıdan ayrılacak. O yüzden en azından daha rahatlatıcı etkilerle dolu. Mars Yengeç'te tabii düşük çalışan, çok verimsiz olduğu bir burçta. O yüzden bu bahsetmiş olduğum konularla ilgili yaşayacağınız zorluğa, ola ki bir çözüm yolu bulmak için uğraşırsanız çok aktif ve doğru bir şekilde çalışamayacağınızı da özellikle hareket sistemimizdir. Bir soruna çözüm yolu bulmaktır. İşte burada da çok doğru ve istikrarlı bir yol sunmayacaktır Mars Yengeç'te düşük çalıştığı için. Sonrasında yirmi yedi Nisan'da Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek yedi derecesinde ve Svati takım yıldızında. Şimdi bu dolunay sizin birinci evinizde. Birinci ev beden görüntümüz ve toplumdaki intibamımızı ifade eder ve beden sağlığımızı da ifade eder aynı zamanda. Bu konularla ilgili bir kapanış, bir tamamlanma söz konusu. Artık onu gündeminizden düşürüyorsunuz. yedi derecede gerçekleşiyor. Svatin e, nakşatrası biraz böyle esen yaprak gibidir. İstikrarlı yine değildir. Karar verir, uygulamaz, tembeldir. Böyle çok dirayetli, kararlı, hırslı değildir ki zaten Mars da yengeçte olacağı için bu dolunay zamanı kararlarımız konusunda çok istikrarlı olmamızın adeta önüne geçen bir etki. Çünkü yengeçte düşük çalışır. Yengeç daha pasif, pasif bir burç olduğu için Mars'ın burada çok aktif bir hareketi söz konusu değildir.
Burada özellikle bu dolunay, sizin birinci evinizdeki dolunay. Her neyse uğraş verdiğiniz gündeminizde bir sona geliyorsunuz. Ama bunu yaparken böyle o kadar tembelsiniz ki adeta hiç mücadele vermemek için. Hani akışta çok fazla karar, irade bunlar çok söz konusu değil bu kapanışın içerisinde. Çünkü birey aman ağzımın tadı bozulmasın, aman düzenin değişmesin mantığıyla yaklaşarak bir konu kapatılıyor, gündeminden düşüyor. Adeta sizin çok da böyle elinizi o işin içerisine hiç koymadığınız konu gibi düşünebilirsiniz. Ama hali hazırda da gündeminizde de olan bir konu anlamına geliyor. Sonrasında yirmi yedi Nisan'da Plüton Oğlak Burcu'nda geri harekete başlayacak. Bu sizin üçüncü ev konularınızla ilgili. Plüton maksimum Mars doğasında bir etkidir. Değişim ve dönüşümün köklü olmasını, daha kalıcı olmasını sağlar. Ee, uzun zamandır ileri hareketteydi. Buradaki geri hareketi özellikle yakın çevre, seyahatler, e, kardeşleriniz, kuzenleriniz, komşularınız, iletişim becerileriniz, kafa yapınız, zihin yapınız. Burada bu Plüton'un geri hareketi size özellikle bu bahsetmiş olduğum konularda biraz durağan kılacak, yol almanızın önüne geçecek. Adeta böyle bir koşu bandında koşmak gibi yol alamıyorsunuz ama koşuyorsunuz gibi bir anlam ifade ediyor. Bunlar neler olabilir? Kardeşlerinizle bir iş yürütüyorsanız bu konu çok yol almayacaktır. Bu süreçte daha minik en azından ilerleyecektir. Zihin yapımız, olaylara çözüm yolu buluş şeklimiz ya da böyle kafamızdaki o kafa yapısı, e, hayattaki o yol alış şeklimiz noktasında böyle biraz engeller yaşama eğilimimizi gösteriyor. Bu bir süre sürecek zaten Plüton'un geri hareketi. Sonrasında bu ayın diğer en önemli etkisi de Güneş-Uranüs kavuşumu. Güneş-Uranüs kavuşumu adeta baharın habercisi bir etki. Güneş bizim kimliğimizdir, kişilik ve karakterimizdir. Uranüs de özgürlüktür, aniliktir, çok böyle daha marjinal bir doğadadır. Şimdi kimlik ve kişilikle özgürlüğün bütünleşmesini düşünün. Hangi hangi evde konumlandıysa o alanlarda özgürlük bile istiyordur anlamına geliyor. Sizin yedinci ev konularınızla ilgili. İkili ilişkileriniz, evliliğiniz ve özellikle böyle iş ortaklıklarınız konusunda daha özgürleşme isteğinizin yoğun olacağı, bu konularla ilgili daha böyle ani gelişen olayların da yine söz konusu olacağı anlamına geliyor. Yedinci ev sadece bunlar değil, bizim açık düşmanlarımızı da ifade eder. Burada özellikle böyle ani gelişen bir takım olaylara karşı hani bir gard almanız gereken durumları da ifade ediyor. Ama biz ilk etapta hani genel olarak düşünecek olursak Ee, özellikle ikili ilişkiler, evlilik, bu konularla ilgili birey kişiliği ve kimliği daha özgürleşmek isteyeceği bir döngüye giriyor anlamına geliyor. Hem baharın e, o renkli yapısını da biraz böyle ruhen ve bedenen hissetme eğiliminizi de artırıyor. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değer hesaplamaları sonucunda sizin için Ya Şafi esması çıktı. üç yüz doksan bir defa söylemeye gayret edin. Sağlığınız ve iş hayatınız ve iş ortamınızdaki insanlara çok daha dikkat etmeniz gereken alacak, verecek, borç, para isteme, vergi, iş arkadaşlarınıza kefil olmaktır da. Burada dikkat etmek size çok daha fayda sağlayacaktır. E, adedince çekmeye gayret edin zikirleri üç yüz doksan bir defa Ya Şafi esmasının. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.